Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yulaf lapası tarifim var. Tok tutucu olduğundan hem diyet yapanların hem de sağlıklı beslenmek isteyenlerin tercihi olan yulaf lapası tarifime geçelim. Yulaf lapası tarifim için malzemeler: 2 çay bardağı süt, süt kullanmayanlar badem sütü de kullanabilir. 4 çorba kaşığı yulaf, 1 çay kaşığı tarçın, 1 çay kaşığı kakao, 1 çorba kaşığı haşhaş veya chia tohumu, 1 adet elma ve kavrulmamış yemişler. Bu malzemelerin miktarlarında değişim yapabilirsiniz ve üzerine içine ekleyeceklerinizi değiştirebilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Ocağıma tavamı aldım. Elmamı rendelemiştim. Siz de bu şekilde elmayı rendeleyebilirsiniz. Kırmızı elma tercih ettim. Kırmızı elma daha güzel oluyor sanki ama fark etmiyor. Bu da malzemelerim. Öncelikle sırayla başlıyorum. Elmamı tavaya aldım. Şimdi tarçın ve kakaomuzu ekleyelim. 1 çay kaşığı tarçın ekledim. 1 çay kaşığı kakao. Bunlardan birini eklemeyebilirsiniz. Sadece kakao veya sadece tarçın ekleyebilirsiniz. Veya ikisini de eklemeyebilirsiniz. Tarçın ve kakao ile biraz karıştırdıktan sonra şimdi de üzerine 2 çay bardağı sütümüzü ekleyelim. Süt yoksa ya da süt içmiyorsanız badem sütü de ekleyebilirsiniz. Şimdi de yulafımızı ekleyelim. Bir çorba kaşığı ekledim. 2 çorba kaşığı ekledim. 3 çorba kaşığı ve 4. 4 çorba kaşığı yulaf ekledim. Tabii siz bu malzemeleri yarıya indirerek 2 çorba kaşığı yulafla da yapabilirsiniz. Ya da biraz fazla yapıp 2 öğünde de tüketebilirsiniz. Şu gördüklerinizi de üzerinde süsleme olarak kullanacağım. Sütünü çekene kadar biraz bu şekil karıştırın. Ve şimdi yulaf lapamız hazır. Sütünü tamamen çekti, katılaştı. Bu kıvamı aldı. Şimdi de yulaf lapamızın üzerini süsleme işlemine geçelim. Yulaf lapamın üzeri için elma, dut, haşhaş ve yemişler. Bunlar kavrulmamış olursa daha sağlıklı olur. Yulaf lapamı cam kaseme aldım. Üzerine elmaları, küçük küçük dilimlenmiş elmaları ekledim. Dutu ekledim, yemişleri ekledim. Haşhaşı ekledim. Bunun yerine chia tohumu olabilir. Ve üzerine tatlandırmak için de pekmez ekliyorum. Gördüğünüz gibi içinde şeker yok. Zararlı hiçbir şey yok. Sağlıklı. Ben üzerine elma ekledim. Üzerine muz da ekleyebilirsiniz. Farklı şeyler de. Benim elmalı olduğu için direkt elmalar belli olsun. Elmalı olduğu gözüksün diye elma ekledim. Tamamen elmalı oldu.
Üzerine ekleyeceğiniz süslemeler tamamen size kalmış. Ne seviyorsanız ondan ekleyin. Kanalımdaki yulaflı yumurtalı omlet tarifini kesinlikle tavsiye ediyorum. Ona da bakmadıysanız bakın derim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Aynı isimde Instagram adresimi de takip ederseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.